Now turn up.
Ee, ben thefrm'den ve Tour V T Ugur ne diyeyim artık. Ee, Gazoz Hack'ın e, yeni yaptığı hileyi illegal tanıtımı yapacağım. Hem hilenin tanıtımını yapacağım hem de illegal nasıl kullanılır onu yapacağım. Şimdi arkadaşlar önce bir Wolf Team'e girelim. Girelim burada. Gazoz Hack işte yönetici olarak çalıştıralım. İşte gördüğünüz gibi hile bu arkadaşlar. Böyle bir reklam atıyor işte. O kötü olmuş. Ee, inventory'si de böyle. İşte rastgele hepsini tanıtacağım, göstereceğim. Oyunumuza girelim. Ee, nereye girelim? Şu A bölgesine girelim. Hile güncel arkadaşlar. Yani hile şeyden, yani şu an güncelleştirme geldiği halde, bakarsanız güncelleştirme geldiği halde şey, neyse, bir odaya girelim. Ha, burası iyi. Arkadaşlar önce mesela işte bunları açalım. Rapid Fire, Speed'i açalım. Açalım ya. Inventory aimbot. İllegali de birazdan göstereceğim arkadaşlar. Şimdi o hilenin tanıtımı, gördüğünüz gibi her şey çalışıyor. Hadi. Hadi ya. Zaten birazdan çıkacaksınız hepiniz. <laughs> İşte şunu alalım. F ikiye basmadık mı ya? Dur, çalıştırmadım herhalde, bir dakika. Ha, evet, çalıştırmamışım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hile çalışıyor. Hala da vuruyor. Şimdi arkadaşlar illegali nasıl yapacaksınız onu söyleyeyim. O da on dört mü bu ya? Evet, on dört. Şimdi ben size göstereyim hemen. Arkadaşlar o da gördüğünüz gibi düşük oda kaptık. Her neyse. O da on dört. Şimdi arkadaşlar illegal, ee, mesela ezik bir çarla girin. Yani hanesi berbat bir şeyle. Yani yeni çar da olabilir. Girin. Şimdi bu takım kaybedeceği için buna geçmeyin mesela. Şimdi çarınız diyelim, e, tüp filan her neyse. Buraya geçin. Adamları doldurun illegal kasacakları. Buraya da sizin ezik çarınız. Yani ortağınız varsa ortağınız girsin buraya. Buraya da siz gelin işte illegal kasın çarınızı. Buraya adamlar zaten gelecek. Yeşil oda varsa daha iyi olur sizin için mesela. Şimdi sinip sinip de şimdi illegali göstereyim. Early respawn speed zaten açık. Buna tıklayalım gene. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunun daha hızlısı yok sanırım. Yani böyle ölüm gördüğünüz gibi ya bırakın siz, basmaya bile gerek yok. altmış puan zaten. Böyle hızlı hızlı ölüyor. Hani insana insan ya bu şimdi sinip sinip olduğu için kötü. Direkt siz zaten kurta kurt açın. Kurta kurt da direkt zaten no clip olduğu için direkt düşeceği için hemen böyle gördüğünüz gibi böyle düşe düşe e, şey kasacak. İllegal kasmış bu oluyor yani. Altta da arkadaş belirtmiş zaten galiba şey lazım. Direkt doğma early respawn zaten kullanırsanız daha iyi olur. O, öyle. Yani G P böyle kasıyor. Hem <laughs> bu ezik çara da giriyor. Hem de adamlara G P vermiş oluyor. Anlatım bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.